Var sunar. Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylar, Galatasaray yönetimi sürpriz isimleri transfer etmeye devam ediyor. Gerçekten de hepimizin ters köşe olduğu bir isim olduğunu söyleyebiliriz ama açıkçası sevindiğim bir isim. Daha önce de Almanya'da takip ettiğim, Almanya maçlarında izlediğim, Hoffenheim'da izlediğim, Avusturya milli takımında da takip ettiğim bir isimdi. Galatasaray Florian Grillitsch transferini bitirme noktasına getirdi. Henüz ıslak imza yok ama bu transferin artık bitmeye çok yakın olduğunu, ufak tefek pürüzlerin kaldığını söylemekte fayda var. Futbolcu boşta, bu yüzden de bu transfer biraz daha kolay. Evet, Galatasaray'ın yeni transferlerinden Florian ve Leo Dubois'i konuşmak istiyorum. Bunlarla ilgili Galatasaray katkı sağlar mı sağlamaz mı? Bu çok önemli aslında. Çünkü sürpriz isimler geliyor gündeme sürekli. O isimleri bitiremeyince Galatasaray, yani Idrissa Gana Gueye'den bir anda Florian Grillitsch'e inince İbre taraftar bir anda acaba ne oluyor? Gueye'den nasıl indiniz Grillitsch'e diye sorgulayanlar var. Tek tek aydınlatacağım ama izlerken de beni lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Florian Grillitsch için de şunu söyleyelim. Kaynak Haluk abi ilk olarak paylaştı. Tebrik edelim. Yani tabii biz emek hırsızlığı yapmayız. İlk olarak Haluk abi paylaştığı için spor gecesini tebrik ederiz buradan. Doğru bir isim. Ben de teyit ettirdim bu ismi. Florian Grillitsch. Futbolcu boşta, Hoffenheim'den ayrıldı. 26 yaşında. Aklınızdaki soru işareti şu: bu futbolcu nasıl 26 yaşında boşta olabiliyor? Hoffenheim'le kontratını uzatmadı. Avusturya milli takımında formasını 33 maçta giymiş. Bir golü var. Piyasa değeri 16 milyon euro. İyi bir isim arkadaşlar. Yani bu isim mevki olarak merak ediyorsunuz. Hangi mevkide oynuyor? Adamın mevkisi yok. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim. Şimdi ekrana sizlerle bir ekran paylaşacağım arkadaşlar. Ya bu adamın oynadığı mevki yok yok deyince kadar az. Bakın hemen sağ alt köşede futbolcunun oynadığı mevkiler: ön libero, merkez orta saha, 10 numara, stoper, orta sahanın solunda, orta sahanın sağında ve forvet arkası oynayan bir futbolcu Florian Grillitsch. Bakın şunu söyleyeyim. Yani bu futbolcuyla 4-4-2 bile oynayabiliyorsun. Çift santrafor bile oynayabiliyorsun. Böyle bir opsiyonlu bir futbolcu. Stoperinden liberosuna her mevkide oynayabiliyor. Bu sezonda Hoffenheim formasında 18 maçta giymiş. Bu 18 maçın 12'sinde stoper, 5'inde 6 numara, birinde ise Merkezi orta saha yani 8 numara olarak oynamış. Hoffenheim'da 18 maçtan fazla forma şansı bulamayınca futbolcu da kontratını sürdürmedi. Ayakları çok temiz bir futbolcu. Pas trafiğini çok iyi yapan ve aynı zamanda da şutör özelliği çok iyi arkadaşlar. Yani Galatasaray bu futbolcuya imza attırırsa, ki artık imza aşamasına gelinmiş zaten. Eğer imza attırırsa Galatasaray, Türkiye'de belki de bu sezon Galatasaray'da en fazla şut çeken futbolcu olacak. O kadar da iddialıyım. Çok fazla derin top deneyen ve çok fazla kaleyi deneyen bir futbolcu Florian Grillitsch. Tabii stoperde oynarsa bunu görmeyebiliriz ama şimdi burada Galatasaray'ın herkes şunu merak ediyor. Idrissa Gana Gueye'den niye bir anda Florian'a indiniz? Şimdi arkadaşlar Florian Grillitsch Galatasaray için bir joker futbolcusudur. Yani elbette ki yedek kulübesinde tutmak için alınan bir isim değil. Şimdi stoperde senin alternatif bir futbolcun yok. Emin Bayram ve Metehan Baltacı ile şu anda orayı doldurmaya çalışıyorsun. İki tane az stoperin var. Oraya koyabileceğin Nelson'la beraber bazen Nelson'un alternatifi, bazen Abdülkerim'in alternatifi olarak oynatabileceğin, bazen 6 numara oynatabileceğin bir isim. Ama ben şunu da söyleyeyim, Galatasaray bu transferde imza attırırsa bile orta sahada bir transfer daha yapacak. Biraz daha işin iki yönünü oynayabilen bir isim daha düşünüyor Galatasaray. Florian dışında. Çünkü Grillitsch senin stoper bölgeni tamamlayabilir. Stoperde oynattığın zaman orta sahada kimi oynatacaksın? Bu da işin başka bir boyutu. Yani Galatasaray Grillitsch dışında bir orta saha transferi daha yapacak. Bunu da söyleyelim. Kesici özelliği de çok iyi olan bir futbolcu. Topla arası iyi bir isim diyebiliriz. Yani Galatasaray için açıkçası şu Avusturya futbolcuyu alarak çok doğru bir hamle yaptı. Çok yönlü bir futbolcu. Her mevkide oynayabilen ve her maçta reyting olarak 7.5'un altına çok fazla düşmeyen bir futbolcu. Benim için çok doğru bir hamle. Ben böyle düşünüyorum. Bu zamana kadar Galatasaray'ın transfer gündeminde gelen ve analiz ettiğim futbolcular hakkında hiç yanılmadım arkadaşlar. Olumlu, olumsuz konuştuğum her şey açık açık çıktı. Ben Florian Grillitsch konusunda da Galatasaray'ın doğru bir hamle yaptığını düşünüyorum ama tabii ıslak imzayı beklemek de fayda olduğunu düşünüyorum. Bir diğer isim ise Fransa milli takımının ve Lyon'un sağ beki Leo Dubois. Leo Dubois'u açıkçası çok izlemedim. Açık açık konuşabilirim ama izleyeceğim. İzleyip sizlerle bu konuyu tartışacağım ve analizini yapacağım. 27 yaşında Fransa milli takımının formasını giymiş. Piyasa değeri 10 milyon euro. Galatasaray bu transferi 3 milyon euroya bitirmiş. Bu da güzel bir bonservis bedeli. 2 yıllık daha kontratı vardı. Futbolcu 2018 yılında Nantes takımından Lyon'a bedelsiz gidiyor. Belki de bir Lyon biraz da bu yüzden uygun verdi futbolcuyu. 236 maç, 9 gol, 29 asistlik bir performansı var. Bu arada Florian Grillitsch için de 255 maç, 31 gol, 30 asist var. Bunu da dipnot olarak aktaralım. Şimdi Leo Dubois açıkçası Galatasaray Sacha Boey'den memnun değil. Sacha Boey'i gönderecek.
Omar El Abdullahi'yi de göndermek istiyor Galatasaray. Sağ bekse Leo Dubois'le beraber bir isim daha almak istiyor. Belki kontenjandan sıkıntı olmazsa Omar da kalabilir. Çünkü yabancı dışında hani bizim böyle bir yerli olarak sağ bekte oynatacağımız bir isim yok. Omar için biraz daha beklenebilir diye düşünüyorum. Leo Dubois için sadece şunu biliyorum. Hani daha önceki dün biliyorsunuz gündeme geldi. Ben de birkaç analizci arkadaşlarımla konuştum. Şunu söylüyorlar. Oyun kurucu bir bek. Yani Arnold gibi oyunu geriden kurabilen, çizgiye inebilen bir futbolcu. Yani birazcık Mariano'ya benzetiyor arkadaşlar. Bu benim şahsi yorumum değil. Açıkçası izlemedim. Sadece izleyen arkadaşlardan aldığım yorum bu şekilde ki onlara güveniyorum açıkçası. Birazcık böyle Mariano tarzı. Tabii Mariano seviyesinde değil ama hani Mariano tarzı Fransa milli takımında görmüş bir isimden hani olumsuz bir rapor herhalde olmazdı diye düşünüyorum. Mariano tarzı bir isim olduğu konuşuldu. Bakalım Galatasaray bu isimlere ne zaman imza atacak? Hafta içinde bunların gelmesini bekliyoruz. Seferovic de biliyorsunuz sağlık kontrolünden geçecek. Sağlık kontrolünde bir sıkıntı olmazsa bu isim Galatasaray'ın yeni forveti olacak. Evet, birazcık fazla sağlık kontrolüne geçiyor Seferovic ama biliyorsunuz sağlık problemi, kronik sakatlığı olan bir isim. Bu yüzden Galatasaray ince eleyip sık dokuyacak Seferovic transferinde en iyi doktorlarla check-up'ını yaptıracak, duruma göre futbolcunun transferine onay verecekler. Ama işin maddi boyutunda bu transfer bitti. Kiralama, bir yıllık kiralama, futbolcu 2 milyon euro. Satın alma opsiyonu 3,5 milyon euro. Futbolcu 15 maç ve üzeri oynarsa da bu opsiyon zorunlu olacak. Evet arkadaşlar, sizlerle iki tane 3 tane isim değerlendirdik. Dün de söyledim, bu sabah da söyledim. Galatasaray'ın 2-3 tane transferi bitirme noktasına getirdi, imza aşamasına getirdi demiştim. İşte Galatasaray sürprizlerini yapmaya devam ediyor. Bu hafta içi yaklaşık 2-3 tane kapının gelmesini bekliyoruz. Bizlere abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Lütfen bizlere destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Golvar.com'a da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Her videomuzda, her yayınımızda bizi desteklemeye devam ediyorlar. Buradan da golvar.com'a bir kez daha teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.